Beko fırın altını pişirmiyor şikayetine geldik. Şimdi alt üst rezistans ve derecemizi açtık. Şimdi sizin de eğer altını pişirmiyor şikayetiniz varsa ilk yapmanız gereken, fırın daha soğukken yeni açtığınız zaman şu şekilde elinizi buraya koyarak alt rezistansın ısıtıp ısıtmadığını kontrol edin. Yani fırın sıcakken bunu kontrol ederseniz anlayamazsınız. O yüzden ilk daha fırın soğukken bu şekilde bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Eğer buradaki rezistans ısıtmıyorsa, devreye girmiyorsa o zaman zaten altını çiğ bırakır, pişirme işlemini yapmaz. Şu an üst rezistansımız çalışıyor. Yani buradaki aynı üstteki gibi alt rezistansımızın da ısınması gerekiyor. Şu an fırınımızı yerinden çıkartacağız. Bir alt rezistansımızı bir kontrol edeceğiz. Şu an çünkü öyle bir bariz bir ısınma yok. Şu an videomuzu durduralım. Fırınımızı sökeceğiz. Evet, şimdi fırınımızı yerinden çıkardık. Şimdi arkadaki vidalarını sökeceğiz. Şimdi videonun uzamaması için bu vidaları sökelim. Durduracağım videoyu. Evet, şimdi fırınımızı çıkardık yerinden. Arka kapağımızı söktük. Şimdi ilk yapmamız gereken alttaki rezistansımıza enerji gelip gelmediğini kontrol etmek olacak. Evet, şu anda gördüğünüz gibi enerjimiz geliyor. iki yüz yirmi, yani demek oluyor ki rezistansa kadar enerjimiz geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok anlamındadır. Şimdi bir de çektiği amperi kontrol edeceğiz. sıfır nokta beş. Bir buçuk. Şu an için bir diğer anlama şeklinize bu şekilde birine elektrik gelip birine bu şekilde diğer tarafta yoksa, yani faz nötr geliyor ve ısıtıyor anlamındadır bu.